Efendim Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Ramazan Tolga Yolyapan hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey.
Enerjiyle başladım ben şöyle bir iftar sonrası vermiş olduğu bir enerji
Evet, iftar açtık. Enerji tabii ki. Tüm gün oruçluyuz. Ondan sonra hemen iftar açtığımızda insan kendine geliyor.
kendine geliyor, evet. Önünüzdekiler ne hocam?
Yılancık taşı.
Taşlar. Bir gösterebilir misiniz ekrana doğru?
Tabii, yılancık taşıdır bu. Bu yılancık taşı manevi bir taştır. Tam ortasında vav harfi yazar. Ve bu taşlar doğuran ve aynı zamanda yemek yiyen bir taştır.
Yanlış anlamıyoruz. Taş doğuruyor ve yemek yiyor.
Evet.
Nasıl gerçekleşiyor bu?
Şimdi öncelikle bu yılancık taşını şöyle. Bunlar çok ufak halde gelirler yılancık taşları. Bunu bir tuz, un, şekerle bir pamuğun üstüne koyarsınız. Karanlıkta bekletirsiniz. Önce kullanmazsınız. Bu her gün bu şekilde tuz, un, şekerle bu taşı beslersiniz. Bu taş bunu yer. Yemeye başladıktan sonra altı ayda bir on dokuz tane taş size verir. Tam on dokuz tane. Bu taşın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy geldiğinde gökten indiğine inanılan bir taştır. O yüzden çok kıymetli bir taştır ve eski ocaklarda, kadim bilgilerde, ocakçıların hala çoğu kullanır. Korku, afakan, göbek düşmesi, epilepsi hastası olanlar, tabii ki doktor herkes gidecek, sara nöbeti geçirenler, çok ciddi anlamda konuşmakta güçlük çeken çocuklar, vücudunda gezen ağrılar, yani yılancık diyoruz bunu biz. Bu gibi hastalıkları olan insanları bu taşla tedavi ederlermiş. Şimdi tabii ki taşın şifası var mıdır? Ee, şöyle diyeceğiz, şifa Allah'tandır ama bir sebeplere sarılacağız. Allah'ın bu kainatta yarattığı her şeyin bir sebebi var.
Peki bunu nasıl saklıyorsunuz hocam? Nasıl doğuruyor? Nasıl besliyorsunuz?
Şimdi şöyle düşün Türker Bey, burada bir sunta olduğunu düşünün. Bu suntanın üstünde bir pamuk olur. Bu pamuğun üstüne de bu taşları koyarsınız. Bu taşların üstüne de tuz, un, şeker koyarsınız. Tekrardan pamukla üstünü kapatırsınız, karanlık bir yere koyarsınız. Ertesi gün kalktığınızda o koyduğunuz tuz, un, şeker hiç kalmamıştır. Bu taş onu yer. Taşın böyle bir özelliği var.
Çok ilginç.
altı ay boyunca bu taşları kullanmazsınız öncelikle. Beslersiniz ve karanlıkta tutarsınız. altı ay sonra bu taşlar aynı bu şekilde doğum yapmaya başlar.
Bu mesela kaç taneydi, kaç oldu hocam sizdeki?
Bu şu an bir taneydi. on dokuz tane oldu. iki, üç, altı tanesi burada. Bu kullandığım taşlar. Bana gelen insanlara e, migren, baş ağrısı olanlar, korkusu olanlar, göbeği düşük olanları bunlarla tedavi ediyorum.
Mesela burada çatladıklarını görüyorum taşların.
Doğum yapacaklar.
Öyle mi?
Evet. İçinde vav yazar farkındaysanız.
Evet, vav harfi var ya.
Vav iç, içinde vav yazar. Bu doğuşu simgeler. Yani ben doğuran taşım anlamına geliyor içindeki vav.
Vay.
Yani her taşın içinde mutlaka bir harf vardır. Bunu tespit etmeniz lazım. İşte Aki'nin, Firuze'nin, yılancık taşın içinde vav harfinin olmasının sebebi de ilk doğum anındaki çocuğun cenin pozisyondaki olduğu pozisyondur. Ben içimde çocuk taşıyorum. Yani doğuracağım anlamına gelir. O yüzden bu taşlar insanların şifasına vesile olan taşlar da çok da kıymetlidir. Eskiler mesela bu taşı Korkusu olan varsa ya da çok fazla gece uykuda bağıran, sıçrayan, aşırı derece diş sıkan kişiler varsa bu taşı alnının üstüne koyarlardı. Korkunun olduğu yer burasıdır. Alnının üstüne koyarlardı. Kişinin sağ kulağına Müminin Suresi doksan yedi ve doksan sekizinci ayeti yedişer defa okunurdu. Bunu yedi gün arka arka yaparlardı. Sonra o kişiye aynı şekilde yedinci günün sonunda bir tane alnına, bir tane başın tepe noktasına koyarlardı. Bu şekilde tekrardan Müminin Suresi doksan yedi ve doksan sekizinci ayeti yedişer defa okuyup o kişinin sonra yıkarlardı soğuk suyla. O kişinin korkusu kalmazdı. Eskiden çok fazla doktorlara ve hastaneye gidebilecek fırsat olmadığı için eskilerimiz ocaklarda bunları kullanırlardı. Nazar problemi olan insanların gözüne nazar varsa, bir kişinin gözüne nazar değiyorsa basireti kapalıdır o insanın. Yani feraseti kapalı deriz biz ona. Ne demektir? Yani e, çoğu insanlarda şöyle psikolojik bir hastalıklar var ya, mesela dikkat dağınıklığı, istem dışı körlük, kurban rolü, kaygı, geçmişten kopamayan anksiyete gibi durumlar var ya. Bunlar nazarın işaretidir. Sebebi de şu: bir insan göz bebeğinden nazarı alırsa, yani göz değmesi biz deriz buna biz. Kalem suresi elli bir elli ikinci ayette onlar seni gözleriyle deviremedi, ancak onlar seni büyüyle deviremedi, ancak gözleriyle devirecekti diye nazar ayeti vardır. Kişinin gözlerine koyarlar bu yılancık taşını. Gözlerine koyduktan sonra Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti okurlar. Bu arada gözlerine koyup Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti dinletebilirler de. Bu ayeti dinleyen nazarı varsa bu da bu ayeti dinleyen kişi de çok fazla hıçkırık, çok fazla ağlama, çok fazla terleme ya da çok ciddi korkular olmaya başlar. O kişi anlardı ki bu kişide ağır nazar var. Okuması o kişinin o korkusu, o ağlaması bitene kadar devam ederlerdi. Yani deneyebilirler bu arada.
Hmm.
Mesela yılancık taşını iki gözüne koy, iki gözün üstüne. Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti ya da Kalem suresinin tamamını dinle. Eğer ani bir hıçkırık, ani bir ağlama varsa bil ki sen nazarı çekiyorsundur. Bu çok önemli.
Vay be. Yani üzerinizde nazar var mı yok mu diye denemek istiyorsanız ne yapacaklar hocam?
Bu taşlar, bu taşlar iki gözüne koyacaklar. Nazar gözden gelebiliyorsunuz. Ee, gözün değdiği bir şeydir. İnsanın göz değmesidir. Onlar seni gözlere devirecektir diyor ayet. Kalem suresi ayeti. İki tane yılancık taşını gözlerine koyacaklar.
Yılancık taşını.
Kişi sırt üstü uzansın. Gözlerinin üstüne kapatsın gözlerini. İki tane yılancık taşını koysun. Taksın kulaklığı ya da yanındaki okumayı iyi bilen, iyi mahreç, tecvid olan kişiler Kalem suresini okusunlar o kişiye ya da dinletsinler. Eğer o kişide ağlama, hıçkırık, baygınlık, yanma varsa bilsin ki o insan nazarlı bir insandır. Hemen yılancık taşlarını çıkartacaklar. Bir bardak suya Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti bir defa, on bir defa Hümeze suresi, on bir tane Fatiha suresi bu insanı o suyu içirecekler. Neden? Çünkü Aleyhisselam buyuruyor ki nazar haktır. İnsanı mezara deveyi kazana koyar.
Nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi, Kalem suresini indirdi. Bakın nazarla ilgili en keskin iki ayet vardır. Birisi Hümeze suresidir. Diğeri de Kalem suresi elli bir elli ikinci ayettir. Bu çok önemli. Bunu mutlaka yapsınlar.
Yani bir taş deyip mesela ben yılancık taşını bir duymuştum ama hani bu kadar özel bir mevzu olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Türkiye'de var mı bu taşlar?
Türkiye'de yok.
Nerede var hocam?
Yani Arabistan, Arap bölgelerinde var büyük. E, Dubai'de var. Cidde'de var.
Yani Körfez ülkelerinde daha çok var.
E, Körfez ülkelerinde var. E, ama tabii ki taşı alırken de mutlaka ufaktan alsın, ufağından alsınlar. Daha böyle büyümemiş. Şimdi bunlar büyüdü. Biz bunu besledik. Bu taşlar yaklaşık bayağı dört senedir var. Bu taşlar e, yaklaşık böyle çok ufak.
Öyle mi?
Belki şu vav kadar. Biz bunu dört senedir büyüdü. Bu besliyor, yiyorsun. Şimdi bu taşın eski ocakçılarda öyle bir önemi vardı ki.
Yani sen canı var yani taşın.
Olmaz mı canım? Tabii ki. Tabii ki. Zaten bakın diğer taşlardan farkı ne biliyor musunuz? Bu taş hem yazdığı harfle hem de yediği yemekle ve doğurganlıkla ne olduğunu gösteriyor, can olduğunu gösteriyor. Bu taşı ilk alanlar içine baktığında ilk vav işaretini görecektir. İlk vav işareti de doğurganlığı simgeler. Yani içeride bir tane taş olduğunu gösterir. Doğuracağım demektir bu ileri zamanda. Ve doğuracak her mahlukat yeme ihtiyacı vardır. Bu taş da öyle. Şimdi bu şifa tabii ki Allah'tandır. Allah'ın yarattığı her şey bu alemde önemlidir. Her maddenin bir önemi vardır. Nasıl kullanacağını bileceksin. Edebini, adabını bileceksin ve taşı iyi tanıyacaksın. Eğer tanımazsan problem olur. Bu yılancık taşı e, emin olun Kosova bölgesinde, Priştine bölgesinde, Üsküp tarafında çok kullanılır ocaklarda.
Hmm.
Mesela göbeği düşük olan bir insan varsa göbek deliğinin üstüne koyarlar bu, bu taşı. Kişiye de bir bardak suya sağ işaret parmağını koydururlar. Kişinin sağ kulağına kırk bir tane ayetel kürsü okurlar. O kişinin göbeği hemen yerine gelir. Sonra o suyu içer. Göbeği düşük olanları da göbek deliğinin etrafına koyarlar. Mesela kişinin vücutta gezen ağrısı vardır. Şimdi sabit bir ağrıdan bahsetmiyoruz. Gezen bir ağrısı. Mesela burada örnek verebilir miyiz? Fibromiyalji. Ruhsal bir hastalık biliyorsunuz. Yani fibromiyalcinin etnik kökeni vücudun çok susuz kalması ve glutensiz beslenmesi, beslenmesinden dolayı oluşturduğu stresle oluşan bir hastalıktır. Bu ciddi anlamda vücutta gezer ağrı, kemiklerde ağrı yapar. Aslında fibromiyalji böyle çok büyük bir ağrı gibi görünse de aslında değildir. Bu biraz da psikolojik etkisi çok yüksektir. Çok fazla stresi olan, çok fazla ciddi anlamda korkusu olan insanlarda fibromiyalji rahatsızlığı çok fazla olur. Biz onlara bir ay boyunca bu yılancık taşını kullanması gerektiğini tavsiye ediyoruz. Neden?
Hmm.
Öncelikle gluteni kesmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu fizyoterapistler de bunu önerir. Ayrı bir yandan günde iki litre su içmesini tavsiye ediyoruz. Su içerken mutlaka bir avuç kiraz sapı koymalarını tavsiye ediyoruz sularına. Kiraz sapı hem kemikteki ağrıyı sakinleştiriyor hem de özel dönemlerdeki ağrıları da iyi geliyor. Bunu bilsin insanlar. Ve bu yılancık taşının ağrının bulunduğu yer neresiyse önce o yere sarı kantaron yağı ile güzel bir masaj yapacak. Sarı kantaron yağı ile masaj yaparken mümkün mertebe bizde Felak, Nas ve Fatiha suresi okunur. Ve bu yılancık taşını onların ağrıyan bölgenin üstüne koyacaklar. Ve bunu tam iki hafta devam etsinler. Nerede ağrı var? Ayak bölgesinde ağrı var ve bu ayak diz kapaklarına geliyor, sonra topuklara geliyor, sonra bu bele vuruyor. Sürekli ağrıyor. Hatta şöyle yaparlar Türker Bey. Mesela vücutta bir ağrı varsa yumurtayı kırarlardı. Yumurtanın beyazını ayırır, sarısını ayırırlardı. Sarısını dağıtmazlardı. Ağrı nerede olduğunu, gezen bir ağrıyı bulmak için kişiyi yüzüstü yatırırlardı. Sırtına yumurtanın sarısını dökerlerdi. O yumurtanın sarısını böyle gezdirirlerdi elle. O yumurta nerede patlıyorsa o ağrı oradan başlıyor tespit ederlerdi. Yılancık taşını oraya koyarlardı.
Vay be, çok güzel.
Bu budur aslında. Ocaklık bilgisi de budur.
Tam bir ocak bilgisi.
Tam ocak bilgisi. Hatta çok böyle merak eden birileri varsa işte benim sürekli bir yerim ağrıyor ya da sürekli işte bir yerde sıkıntım var, doğrultamıyorum, doktora gittiğimde problem yok. Hemen kişi yüzüstü yatırsınlar. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırsınlar ama o yumurtanın sarısını asla dağıtmasınlar. Yuvarlak bir top halinde kalsın. Yumurtayı kendine dağıtmasın. Kişiyi sırt üstü uzaktan sonra beline doğru o yumurtayı koysunlar. Ayağında ağrı varsa ayağına doğru. Bakın üç dört dakika gezdirecekler böyle. Yumurtanın sarısı hiç patlamadan üç dört dakika böyle gezecek. Göreceksiniz. Ağrı neredeyse orada patlıyor bu yumurta.
Allah Allah.
Yumurtanın sarısı. O yumurtanın sarısını güzelce o patlayan bölgeye sürüyorsunuz. Fazlalığını alarak. Üstüne mümkünse zeytinyağı, biraz daha masaj yapıyorsunuz. Ve bu yılancık taşını onun üstüne koyuyorsunuz. Diz kapaklarda nerede ağrı varsa bir izinle kesin çözüm. Ocaklarda bunu yapmadan hiçbir kimseyi ağrısı iyileşmeden kimseye gönderlemezlermiş. Bir de bu yılancık taşı ile ilgili en önemli konulardan bir tanesi epilepsi ve sara hastası olanlar. Tabii ki bu tıbbi bir problem.
Hmm.
Kesinlikle doktora gidilecek. Ama e, bu kişinin nöbetleri azalması için öncelikle ocaklarda şöyle şeyler, şöyle bir şey yaparlardı. Kişinin ayak topuklarına yapıştırırlardı bunu. Onu nasıl yaparlardı? Güzelce ayak topuklarını gül yağıyla güzelce bir iki dakika masaj yaparlardı. Gül yağı en azından hem beynin frekansını güçlendirir hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullandığı bir kokudur. Çok etkilidir. Ayak tabanına sürülmesinin sebebi de refleksoloji noktası. Eskiler refleksoloji bilmezdi ama çok kadim bilgilerde nokta atışı yaparlardı. Ayak topuklarının bulunduğu yerde refleksolojik olarak beyne giden, tam epifiz ve hipofiz bezine giden kanal vardır orada, meridyenler vardır. Orayı çok rahatlatır. Yani beyindeki amigdalayı, vücuda adrenalin yükleyecek kuvvetli olan amigdalayı sakinleştirir. Bu yılancık taşı da Ayak topuğuna en az üç dört dakika gül yağı ile güzelce şöyle parmağa daire çizilecek şekilde masaj yaptıktan sonra kişi sırt üstü uzanacak, ayakları hafif havada. Bu yılancık taşını ayak topuğuna şöyle yapıştıracak. İki ayak topuğuna da. En az yirmi dakika kalacak. Bunu sabah akşam beşer dakika masaj yapacak. yirmi dakika bekletecek. Kişinin nöbetlerini yarı yarıya indirdiğini görüyoruz biz ocaklarda. Bu ocaklarda çok şifası var. Epilepsi ve sara hastalıklarına çok iyi geliyor.
Hmm.
Ve bu masajı yaparlarken de genellikle onların şeytanın çarptırdığı olan kişilerdi. Şeytanın çarptığı olan kişilerde Kur'an'da ayet var. Bazı epilepsi hastalıkları, mesela gidiyorsunuz, doktor diyor ki yani bir epilepsi tespit etmiyoruz ama tanı ona benziyor diyebiliyorlar. Bu da uğrak olabiliyor Türker Bey. Uğrak ne demektir? Musallatlı olan bir kişi demek değildir. Uğrak, kişinin yıldızı düşük olduğu için kalabalığa girdiği zaman insanların sıkıntısını çeker, nazarını çeker, uğrağını çeker. O insan uğrak geldiği zaman çok yoğun bir korku almaya başlar. Yoğun korku almaya başladığı zaman Türker Bey, direkt beyindeki frekanslar yorulmaya başlar. Ve beyindeki frekanslar yorulmaya başladığı zaman kaçak, elektrik kaçağı oluşur. Bu da amigdalaya sert bir şekilde vurmaya başlar ki bu tıbbi literatürdedir. Amigdalaya sert vurmaya başladığı zaman vücudun adrenalin seviyesi yükselmeye başlar. Ve genetik uzmanları diyor ki insan vücudunda yirmi bir bin tane gen vardır. Şu an tespit edilen. üç yüz otuz dokuz tane genin içinde üç yüz otuz dokuz adet koku reseptörü vardır. Koku reseptörü. Bu koku reseptörlerinin bir kısmı kalpte, bir kısmı mesanedir. Şimdi buradan nereye geleceğim? Şuraya geleceğim. Bu genetik araştırmalardan sonra üç yüz otuz dokuz tane koku reseptörleriyle ilgili eğer kalpteki koku reseptörleri zayıflarsa, kalpteki koku reseptörü zayıflamaya başladığı zaman kalbin akupunkturu zayıflamaya başlıyor. Panik atak hastalığını arttırıyor. Panik atak hastalığını çok şiddetli arttırıyor. Panik atak hastalığını hangi ocağa giderseniz gidin hastalık olarak görmez. İradeyi ortaya koyamayan insanın zayıf düşmesi denir. Ne demek bu? Kalbin ritminin hızlı atması, taşikardi dediğimiz olay, kalbin ritmi hızlı atar. Bu kalbin egzersizi demektir. Vücudun da o an paniğe girmesi de bedenin kendisini korumasıdır. Ne demek istiyoruz burada? Kişi aklını kullanamayınca, yani aklı iradesini kullanamayınca, kontrol edemeyecek travmaları arttığında bu insana vesvese ve evham hakim olur. Vesvese ve evham hakim olmaya başladığında bu insanlarda uğrak artmaya başlar. Kalpteki koku reseptörleri zayıflar. Bu insanın ilk gece uyurken başı üşümeye başlıyor Türker Bey. Siz başı üşüyeni hiç duydunuz mu?
Yani eskilerde öyle bir şey vardı.
Evet.
Baş üşüme olayı.
Panik atak hasta, panik atak hastasıysan başın üşüyordur.
Ne demektir bu? Beyin, bedenden beyne kan akışı doğru gitmiyor. Kalpteki koku reseptörleri zayıflamış demektir. Peki eskiler bunun önlemini nasıl alıyordu? Gece uyurken başına şapka takarak.
Yani dedem hala takıyor.
Evet, hala takanlar var.
Takke takıyor.
Şimdi dedelerimiz hala takıyor. Peki şu an takke takmadığı zaman ne olur? Nasıl yapması lazım? Eğer yoğun panik atak hastaları varsa ve yoğun vesvese ve evhamı varsa bir kişinin alnına, kulak memesi arkasına, şah damarlarına akşam yatmadan kantaron yağı kullanacak ve mutlaka üç tane yılancık taşını alnına koysun, neva makamı dinlesin. Neva makamı. Neva makamı Osmanlı'da ikinci Selim zamanında kalp ritmini kontrol edemeyen, aklı iradesini ortaya koyamayıp çözümsüz kalan, pısırık derlermiş eskiden. İçe çekilme, ruhun içe çekilmesi yaşayan insana neva makamıyla, yani bugünkü literatürde panik atağını neva makamıyla iliştirirlermiş.
Vay be.
on dakika, sadece on dakika. Sarı kantaronu alnına iki üç dakika masaj yapacak, kulak memesi arkasına, şah damarlarına, sırt üstü uzanacak. Açacak on dakika neva makamını, üç tane yılancık taşını da koyacak. on beş gün panik atak hastaları bunu yapsın. Çok yoğunsa psikiyatrına mutlaka gitsin. Biz burada alternatif anlatıyoruz. on beş gün bu uygulamayı yapsın panik atak hastası. yüzde yetmiş panik atağında azalma olmazsa yoruma yazsınlar. Direkt yoruma yazsınlar. Çok etkilidir. Ve sabah akşam aynı şekilde kalp bölgesine, şah damarlarına, üst dudak bölgesine ve iki kaşın arasına mutlaka sandal ağacı yağı kullansınlar. Osmanlı ikinci Selim zamanında buhrani zadeciler vardı. Sadece ruhsal problem yaşayan insanları bu yönde şifa ile tedavi eden insanlar vardı. Eskiden şifahaneler şimdi hastanelere dönüştü. Şimdi ismin hastane olması hastalık yoktur. Hasta vardır. Eskiden direkt şifahane olması insanlar oraya gelip tedavi olurlardı. Anksiyete. Anksiyetesi olan, aşırı derecede öfke problemi olan, anksiyete problemi olan insanın mizacı kaymıştır. Geçmişe takılı kalıyordur, anda kalamıyordur. Buna mizaç kayması denir. Kur'an'da da bunun yeri vardır. İsra suresi seksen dördüncü ayette biz sizi meşrep ve mizaçlarınıza göre yaşatırız diye ayet vardır. Kim mezhep ve mizaçlarına, mizacına göre yorumlamazsa, yaşamazsa, yani mizacı bilmeden yaşarsa o insan hastalanır ve kalbi katılaşır diyor ayet.
Vay be.
O yüzden anksiyete hastaları mizaç kayması demektir. Mizacı kayan insan hiperaktif, komik, sosyalleşen bir insanken öfkeli, Sürekli geçmişe takılı kalan, ani donmaları olan, sürekli başına bir şey gelecekmiş korkusu olan. Yani biz şunu şöyle değerlendiriyoruz. Bir araba kullanırken sürekli dikiz aynasına bakan insandır anksiyete hastası. Ön cama bakmaz. Arabayı kullanırken sürekli ön tarafa bakması gerekiyordur. Ama anksiyete hastası hep dikiz aynasına bakar. Çünkü geçmişleri o. O yüzden çok kaza, yani hayatında hep olumsuzluklar yaşar. Ve ne olur biliyor musunuz? Anksiyete problemi olan insanlarda aynı zamanda maddi umutsuzluk ve başarısızlık ve yetersizlik korkusu oluşur. İrade ortaya koymak zorlaşır. Tabii. Bunun için de İsfahan makamı. Bakın taşlar bu makamlarla etkilidir. O nasıl olacak? Bunu eğer yapabiliyorlarsa sabah namazından sonra yapsınlar. Güneş doğduktan sonra. Çünkü neden? Güneş doğarken de ayakta olsunlar. Güneşi üstünüze doğurmayın diyor Aleyhisselam. Özellikle anksiyete hastaları kesinlikle güneşi üstüne doğurmasınlar. Bir, mecusiler o güneş doğarken ibadet ederler. Güneşe tapanlar yani. Hem dinimizce uygun nedir? Hem de Aleyhisselam buyuruyor ki insan vücudunda üç yüz altmış tane mafsal vardır. Kemik. Bu mafsallarına güneşi değdirme ki hastalıktan uzak kalasın, aklını koruyasın. Bunu da güneşi üstüne doğurmayacak anksiyete hastaları. Güneş doğduktan bir buçuk saat sonra ya da bir saat sonra sırt üstü uzansınlar yine. Gözleri açık gökyüzüne bakacaklar. En az on beş dakika İsfahan makamı dinleyecekler. on beş dakika İsfahan makamı dinlerken bakın avuç içlerine birer tane yılancık taşı. İki avuç içinde olacak. Yılancık taşının vav yazan kısmı avuç içine bakacak. İsfahan makamı dinliyor ya. Ya Halim esmasını çekecek. Ya Halim esması ne? Günah işleyen kullarda, kullarına ceza vermekte acele etmeyen Ya Halim sakinlik demektir. Geçmişe takılı kalan ve anda kalamayan insan sakin kalamaz, öfkelenir. Öfkelenen insan narsistleşebilir de, saldırgan da olabilir. Hatta ve hatta o insan nefsi emmare düşebilir. Sırt üstü uzandı, gökyüzüne bakacak, İsfahan makamını açacak, on beş dakika iki avuç içinde yılancık taşını alacak, Ya Halim diyecek. Burundan nefes alıp üç saniye yılancık taşını sıkacak, avucunu açacak, ağzından nefes verecek. on beş dakika boyunca İsfahan makamı dinlerken taşlar avucun içindeyken bunu yapsınlar. Şu avuç içleri var Türker Bey. Yanacak böyle.
Yanacak.
Görecekler. Yılancık taşı nereye koyarsa orası, orası yanar. Orası yanar. Bu arada avuçların içine yılancık taşını koymadan evvel portakal yağı sürsünler. Anksiyete hastaları için. Gün içinde nasıl kullanacak? Sabah kalktığında diz kapaklarına, dirseklerine ve ayak topuklarına portakal yağı sürsünler.
Bunlar eskilerden bizim Osmanlı'da, ocaklarda, şifahanelerde çok yapılan işlerdir bunlar. Bunlar.
Ne işe yarıyor portakal yağı hocam?
Portakal yağı öncelikle ayak topuklarını niye söylüyoruz? Biliyorsunuz ki anda kalamıyor ya, köklenememek demektir. Sabitlenemiyor. Mizacı sabit, sabit olmayan, değişken olan insanlarda merkezlenemez Türker Bey. Merkezleneme için de portakal yağı o insanın mizacını dengeliyor. Yani onun mizacına aykırı olan halleri çekip alıyor. Ateş demektir bu. Hmm. Genellikle anksiyete hastası olanlar safravidir. Ne demek safravi? Ateş demektir. Ve şunu hatırlayın, eskiden çok yüksek ateş olduğu zaman ayaklara sirkeli çorap geçirirlerdi. Portakal yağında bu özelliği var. Mizacın yoğun olan ateşini topuktan çeker. Diz kapaklarını niye sürdürürüz? Diz kapakları kişinin iradesi demektir. Bu da namaz kıldığında secde halindeyken dizlerini yerine koyması, yani Allah'a tefekkürün iradesi anlamına gelir. Diz kapaklarına sürmenin manası da budur. Dirseklerine sürme sebebinde bu da geçmişteki travmalarını durdurur. Genellikle sağ tarafı ağrıyan insan, sağ tarafında problem olan insan babadan bir problem vardır. Baba ile ilgili beddua olabilir. Baba ile ilgili kul hakkı kıssası olabilir. Ya da babanın destek eksikliği olabilir. Soldan problem varsa anne, Ümmü Sıbyanlı olabilir. Şimdi Ümmü Sıbyan'ı da anlatacağım son olarak. Çok etkili bu. Ümmü, evet, onunla bitirelim.
Onunla bitirelim hocam.
Sol tarafta bir kişinin problemi varsa, solda kalpte problem varsa, sol kolunda uyuşma varsa, sol bacakta problem varsa bilsinler ki anneden geliyor bu.
Anneden.
Bunu mutlaka bilsinler. Bu da yıldızı düşük olan insanlardır. Yıldızı düşük olan insan ne demek? Bu insanın alanı açık demektir. Her şeye maruz kalabilir. Ümmü Sübyan'dan bahsettik ki. Ümmü Sübyan için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ümmetimin ahir zamanda kadınların iki büyük sıkıntısı olacak. Ahir zamandaki kadınların, ümmetimin kadınların iki büyük sıkıntısı olacak. Bir, efendilerini doğuracaklar.
Ne demek o?
Yani çocuklarını doğuracaklar. Çocukları annelere itaat ederken anneleri çocuklarına itaat edecek.
Hmm.
Geldik mi o zaman?
Günümüzü anlatıyor.
Evet. Efendilerini doğurdu. Annesini zarar veren çocuklar, annesini dinlemeyen çocuklar. Biz zaten o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi ortaya çıkmış oldu. İkincisi de Ümmü Sıbyanlı olacaklar diyor. Ümmü anne, Sıbyan çocuk demek. Hiçbir tıbbi problem olmamasına rağmen sürekli düşük yapan kişiler Ümmü Sübyanlıdır. Ya da çocuğu olmayan doktora gitti. Doktor dedi ki çocuğun düşmesi için hiçbir engel yok. Olmaması için de bir engel yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz kırk beş sene evvel bunu, ümmetimin kadınları öyle bir zaman gelecek ki Ümmü Sübyan'a, annesi çok düşük yapan kişinin kızı çok düşük yaptı dört beş tane, sonra doğum yaptıysa ya nazardan ölür ya Ümmü Sübyan'a ölür diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden bunun için çok önemli bir hamayı kullansınlar. Hamayı.
O ne?
Hamayı bir duadır Türker Bey. Çok düşük yapan, çocuğu anne rahminde tutamayan çocuklar için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar cinlerin insanlara göz değdirdiği kişilerdir diyor. Yani annesine bela olmak isteyip olamayıp çocuklarını yani soyunu, ümmetimin çoğalması engelleyen kişilerdir diyor. Cinlerin nazarı vardır. İki türlü göz vardır Türker Bey. Bir insan gözü nazardır, bir cin gözü yıldız düşürür. Seni yalnızlaştırır. Hamayı mutlaka kullansınlar. Bu arada safranlı olsun hamayı. Ama biz hamayı yazdıracak birisini bulamayacağız. Ne yapacağız? O zaman safranla Ayetel Kürsi'yi yazsınlar. Altına da Bakara suresinin son iki ayetini yazsınlar. Bir beyaz kağıda safranla Arapça yazmayı bilen bir hoca rica etsin. Hocam bana Bakara suresinin son iki ayetiyle Ayetel Kürsi yazar mısın bu safran desinler. Bunu mutlaka üstüne taşısınlar. Çok düşüyor olanlar. Ve mutlaka ve mutlaka boynunda bir tane yılancık taşı olsun.
Bir gösterir misin hocam tekrar taşı?
Tekrar yılancık taşı göstereyim.
Bunları hani Instagram'da Reels olarak paylaştığımızda tekrar görsünler.
Arkadaşlar bu yılancık taşı öyle bir taştır ki kıymetli arkadaşlar her derde devadır biiznillah.
Kameramız görüyor mu?
Her derde devadır. Bu taşın en büyük iki özelliği vardır arkadaşlar. Birincisi içinde vav yazar. Bu taşı eğer yakından görebiliyorsak içinde vav yazar. Vav yazmasının sebebi de şudur. Anne karnında çocuğun cenin pozisyonunda olması, yani bu taşın doğurganlık özelliği olduğunu gösterir. Bu taş hem yemek yer aynı zamanda hem de doğurur. altı ayda bir doğurmaya başlar ve on dokuza taş verir. Yılancık taşı nazar, panik atak, anksiyete, korku, göbek düşmesi, gezen ağrılar, epilepsi ve sara hastalıklarındaki nöbetleri azalttığına bütün ocaklarda kullanılan ve şifaya vesile olan bir taştır. Tabii ki biz şöyle değerlendirmeyeceğiz. Taştan bu kadar şifa bulunur mu? Evet bulunur. İbrahim Aleyhisselam'a cennetten Hacer-i Esved taşı inmiştir.
Evet. Bununla bitirelim hocam.
Evet.
Efendim videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Ramazan Tolga Yolyapan hocamız da biz şimdi yeni videolar çekeceğiz. Ama bu videoyu mutlaka izleyin, like edin ve tavsiye edin. Paylaşın efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.